Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün havuçlu toplar yapacağız. Atıştırmalık, ikramlık. İki tane orta boy havucumuz var. Bir paket eti burçak bisküvimiz, bir kase ceviz içimiz, bir fincan süt. Cevizlerimizi ezmek için havanda gerekli olacak. O havanda döveceğiz. Bir paket vanilin ve bir paket e, kare petibör bisküvimiz var. Bir çay bardağı toz şeker ve yapmış olduğumuz havuç toplarının üzerini kaplamak için Hindistan cevizimiz var. Şimdi havuçlarımızı rendeleyip tavamıza alalım. Ocağın üstüne alıyoruz. Ocağımızın altını açtık. Şimdi bu havuçların üzerine yaklaşık iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı döküyorum arkadaşlar. Ben şişe ile gezdirdim ama ölçü olarak iki yemek kaşığına denk gelir. Bir bardak çay bardağı toz şekerimizi de ilave ediyoruz. Şimdi şekerimiz eriyip suyunu havucun suyunda eriyecek ve suyunu salacak. Havuçlarımız suyunu salıncaya kadar karıştıracağız. Çok fazla kızartmayın, suyunu tamamen çektirtmeyin, yoksa bisküvilerimiz ıslanmayacaktır. Ee, şöyle bir gözlerini açayım. Yaparken kendinden şekil aldı. Ben de biraz gülen yüz gibi yapmaya çalıştım. Neyse, bu da işin şakası tabii ki. Ee, bakın havuçlarımız şekerle birlikte eriyor. Şeker eridikçe havuç da suyunu salıyor. Bu suyu kaybetmemeye özen gösteriyoruz. Bunun püf noktası da bu. E, havuçlarımızın taze olması gerekiyor. Beklemiş havuç bu şekilde su salmıyor arkadaşlar. Eğer elinizde e, beklemiş havuç varsa ona da yaklaşık e, yarım fincan kadar su ilave ederek üzerine yapabilirsiniz aynı şekilde. Bakın gayet güzel suyunu saldı havuçlarımız. Çok fazla pişirmiyoruz. Çiğ olarak da bırakmıyoruz. Bunun e, orta dereceli bir pişirme şekli bu arkadaşlar. E, şimdi havucumuzu kenara alıp soğumaya bırakıyoruz. Diğer tarafta bir kabın içerine bisküvilerimizi ekleyip bunları e, çok minik parçalara böleceğiz. İster havanın e, dövücü bölümüyle, isterseniz elinizle de ufalayabilirsiniz. Böyle elinizle de kırabilirsiniz bunları.
Bütün bisküvilerimizi küçük parçalar haline getirinceye kadar ufalıyoruz. Ben havanın tokmağı ile yaptım arkadaşlar bunun çoğu bölümünü. Daha çabuk ve daha kolay oluyor. Çok iri parçalar kalırsa elinizle bu şekilde ufalayın onları da. Çok büyük parçaların kalmaması gerekiyor. O zaman havuç toplarımız tam yuvarlak olmuyor. Bölünebiliyor. O yüzden yapabildiğiniz kadar ufaltın. Ezdiğimiz küçük parçalara böldüğümüz cevizleri ilave ediyoruz. Vanilyamızı da ekleyelim. Evet, bakın suyunu görüyorsunuz havuçlarımızın. Şimdi havuçlarımızı da bisküvilerimizin üzerine ilave ediyoruz. Bunu soğuk olarak yapın arkadaşlar. Soğusun yani havuçlar, yoksa elleriniz yanar. Önce kaşık yardımıyla havuçları bisküvilerle güzelce karıştıralım. Havuçlarımız artık soğuduğuna göre ılık, yani çok soğuk da değil, elimizin dayanacağı sıcaklığa gelince elimizle yoğurabiliriz. Sütümüzün önce yarısını koydum ben. Kaşıkla yapabildiğim kadar karıştırdım. Daha sonra elinizle bunları iyice sıkarak bütünleştireceğiz arkadaşlar. Böyle yapışkan olması gerekiyor ki bunları toparlayabilelim bu yapmış olduğumuz hamuru. Sütümüzün kalan bölümünü de ilave edelim üzerine ve güzelce bir yapışkan hamur elde edelim. Onu da içine dökelim. Hepsini güzelce yoğuruyoruz. Evet, böyle bakın yapışkan bir hamur elde ettik. Elimize yapışacak şekilde. Çok cıvık değil. Bir fincan süt yeterli oluyor. Daha fazla koymayın. Bu vermiş olduğum ölçü tam arkadaşlar. Birebir aynısını yapabilirsiniz. Şimdi bu yapışkan olduğu için topları yaparken yuvarlayacağız artık bu elimizde havuçlarımızı. Elimize yapıştığı için bir kaseye su alın arkadaşlar. Elinize yapıştığı yerde hemen su bizim yardımcımız olacak. Onunla elimizde gayet güzel yuvarlayacağız. Şimdi böyle minik minik toplar yapıyoruz. Cevizden bir tık küçük ya da küçük ceviz büyüklüğünde diyeyim. Bunu Hindistan cevizinin içinde yuvarlayın. Her tarafı Hindistan cevizi ile kaplansın. Böyle minik minik toplar yapacağız. Bunlar e, misafirlerimiz geldiğinde ya da kendimize çay yaptığımız zaman çayın yanında çok güzel atıştırmalıklar oluyor.
Denemenizi ısrarla tavsiye ediyorum. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Tatlı sevenler için özellikle. Ama diyabeti olanlar daha, daha dikkatli kullanabilirler. Ya da toz şeker ilave etmezseniz de olur. Çünkü bisküviler de tatlı. Havucun da kendine has bir tadı var. Diyabet olanlar şeker koymadan da yapabilirler. Bütün hamurumuzu bu şekilde küçük küçük toplar halinde yapacağız. Bunu Hindistan cevizi ile yapıyorum şu anda. Kakao tozu ile yaptığım da oldu arkadaşlar. Kakao tozunu buladığınızda da ayrı bir lezzet veriyor. Ya da bu pasta süsleri var, minik minik garnitürler. Ee, onlarla da süsleme bölümünü yapabilirsiniz. Bunları böyle çok daha küçük küçük yapıp e, üzerlerine minik kürdanlar, plastikten şekilli kürdanlar var. Onları da batırıp böyle e, kağıtların e, içine de koyabilirsiniz. Minik servis kağıtları var ufak ufak. Onların içine yerleştirdiğinizde çok daha şık bir görünüme e, sahip oluyor. Tabağımızda kalan Hindistan cevizini üzerine gezdirelim. Yapmış olduğum malzemeden bu kadar çıkıyor arkadaşlar ve bunlar da e, yeterli. Çok da güzel tadı var. Çok da görüntüsünü de dediğim gibi daha şık hale getirebilirsiniz. Kağıtların içlerine koyup o süslü kağıtlar var. Eğer ki görsel de yapmak istiyorsanız, misafirleriniz geldiğinde masaya servis etmek istediğinizde bunları bu şekilde tabağın bir tane dondurma kubunun üzerine koyabilirsiniz. Görüntü daha da şık olacaktır. Tabii ki servis sizin kendi arzunuza, zevkinize kalmış bir olay. Ben göstermek için sadece bunu yapıyorum. Şimdi videomuzun da sonuna geldik. Yapmak isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin. Yapmanızı gerçekten tavsiye ediyorum. Ve bunu yiyenler mutlaka sizden tarifini isteyecektir. Bilenler bilir. Ben bilmeyen arkadaşlarım için tarifini veriyorum. Sağlıklı günlerde görüşmek üzere. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın.